Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarındayız. Bugünkü konuğumuz Halkın Partisi Genel Başkanı Sayın Yenal Senin. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler Bahar Hanım. Aynı yoğun tempoyla e, koşuşturmaya devam. Siyaset yaz kış dinlemiyor. E, mevcut durumu da gözlemlediğinizde her gün yeni bir e, icraat veya diğer farklı siyasi olaylara gebe, hele ki Kıbrıs'ta bu bağlamda çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, çok yoğun e, gündemler yaşıyoruz efendim.
Evet.
E, her gün farklı yeni bir olayla karşılaşıyoruz. E, tabii ki ama son dönemlerin e, en gündemde olan konularından bir tanesi imar planı.
Evet.
E, hem hükümet ortağınızdan e, hem de e, farklı kesimlerden e, tepkiler aldı. E, Halkın Partisi'nin e, bu konudaki e, tutumu ve duruşu nasıl olacak? Birçok eleştiriler de yapıldı tarafınıza ancak e, destekleyen taraflar da oldu. E, bu konuda e, nasıl bir tutum sergilemeye devam edeceksiniz?
Şimdi biraz da olayı en baştan değerlendirmek lazım. Yani iki siyasi partinin görüşü olarak değil de e, bu ülkede yapılmayanları konuşmak lazım. E, öncelikle ne istiyoruz? Yıllardır ne dile getirildi? Plansız bir büyümenin e, dezavantajlarını gördük. Bugün Girne'nin durumundan herkes bahsederken bunun temel nedeni işte bu plansız büyümenin e, bir şehre, bir beldeye neler getireceğidir. Var olan sel felaketinde de gördük, diğer altyapılarda da gördük, denizin kirletilmesinde gördük, trafik, okul ve bunun gibi e, sosyal ihtiyaçların e, günü geldiğinde artan nüfusla ve taleple nasıl kilitlenebildiğini gördük. Şimdi yıllardır tüm hükümete gelen partilerin programımıza baktığınızda emirnamelerin sonlandırılması ve aynı şekilde imar planlarının hayata geçmesi bir vizyon olarak ortaya geldi. Ee, biz mevcut iki bin on sekiz genel seçimiyle siyasi e, sahnede yer aldık ve hükümete, e, meclise girer girmez hemen hükümet deneyimini de yaşadık. Gerek dörtlü hükümet döneminde gerekse bu hükümet döneminde ortaya çıkan bir ortak deklarasyon var. Nedir bu hükümet protokolü? Hükümet protokolünde iki taraf halka yapacağı icraatlar bağlamında bir söz verir, bunun altına imza atar. Biz bunun gereği olacak şekilde çalışmalarımıza başladık. Biliyorsunuz geçtiğimiz Aralık sonu e, bu çalışmaların tamamlanmasını halka taahhüt ettik ve bu çalışmaları tamamladık. Neydi amaç? İskele'nin, Yeni Boğaziçi'nin, Mağusa'nın planlı büyüyeceği, oradaki dokunun bozulmayacağı, oradaki Kıbrıslılık kültürünün zarar görmeyeceği ama aynı zamanda gerek turizm, gerek yüksek öğrenim, gerekse diğer konularda sosyal yaşam alanında nüfus yoğunluklarına göre bir planlama yapmak, tarımı da e, ayrı değerlendirmek, bilimum diğer sanayi sektörünü de ayrı değerlendirerek ilgili uzman kişilerin çalışmasıyla, hummalı bir çalışmayla sona yaklaştık geçtiğimiz Aralık ayında. Ee, Aralık ayı sonunda hükümet ortağımız bu planla ilgili kendisinin e, yeni hükümete geldiğini, biraz çalışmak istediğini bize aktardı. Biz de bunu emirnamenin uzatılması kaydıyla. Çünkü biliyorsunuz eğer emirnameyi uzatmazsanız fasıl doksan altı yürürlüğe girer. E, bu da o bölgenin yapısını sırf imar planı geliyor diye tekrardan bozulmasına yönelik hızlı hareketlere sebep verebilir. Biz de bu bağlamda emirnameyi uzatarak e, Haziran sonuna on beş Temmuz'a kadar bu süreyi uzatıp bunu e, koalisyon ortağımızın da çalışacağını bize deklare etmesinden sonra beklemeye geçtik. Çünkü Halkın Partisi olarak bize düşen görev İçişleri Bakanlığı partimizin muhdesinde bu planı ortak paydaşlarla paylaşmaktı. İlk defa bir imar planı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarihinde tüm halk tarafından gündeme getirilen, gündemde olan, halka açılan, birçok sivil toplum örgütünün, birçok bilim kurulunun görüşüne sunulan, onlardan gelen geri dönüşlerle tekrardan revize edilen ve aynı zamanda oradaki belediyelerin de, mimar mühendislerin de, şehir planlamacılarının da ve diğer örgütlerin de olurunu alan bir e, imar planıydı. Yani bu ne demek? E, toplumun genelinde kabul görmüş, halka açılmış, belediyeler tarafından onaylanmış, bilimsel olarak da onay almış bir plan. Bunun haricinde yapılan her türlü konuşma siyasi konuşmadır. Çünkü süreci izlediğinizde ve verdiğimiz örneklere baktığınızda e, atılan adımlar tutarlı ve paylaşımcı bir plandı. E, Haziran ayının sonuna geldiğinde biraz açık olmakta fayda var. E, hükümet ortağımız pandemi sürecinden dolayı gerekli çalışmayı yapamadığını bizlere iletti ve bu bağlamda da imar planının, e, emirnamenin biraz daha uzatılması konusu gündeme geldi. E, gerek sağlık konusu gerek ekonomik e, konular ülkenin içinde bulunduğu bu durumuna baktığımızda bu konuda bir esneklik gösterdik mi? Evet, esneklik gösterdik. Bir ayın sonunda kesin karara bağlanmak üzere bu konuda anlaşma yapıldı. Özellikle e, Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri ve Başbakan'ın ve bizim taraftan da İçişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısının olduğu toplantıda da bunlar dile getirildi. Ve bu bağlamda da tekrardan emirname uzatılarak e, bir e, çalışma zamanı verildi açıkçası. E, tabii bundan öncesi sorgulanabilir, altı ay yetmedi mi, e, niye çalışılmadı? O Ulusal Birlik Partisi tarafının e, düşüneceği sorunlar. Çünkü dediğimiz gibi biz kendi kendimize bağlı bakanlıklarda gerekli çalışmayı yaptık. Zaten değişiklik taahhüdü veren de karşı tarafta bu çalışmayı yapacak olan e, bize yazılı herhangi bir bilgi gelmedi açıkçası. Şimdi önümüzde bir bir aylık süreç var ki yirmi beş günlük bir süreç var. Bununla ilgili e, özellikle e, kişiselle gitmek istemiyorum ama Ulusal Birlik Partisi kanadı e, bazı değişiklikler önereceğini ve bu değişikliklerin ilgili bilim kurulları ve belediyelerden olur alması kaydıyla e, yapıldıktan sonra bize ileteceğini söyledi. Biz de bu olurları aldıktan sonra tabii ki bu konuda e, küçük değişikliklere gidebileceğimizi deklar ettik. Yani bu Halkın Partisi'nin ne bağlı İçişleri Bakanlığı bu e, imar planını yaptığı kesin kati yüzde yüz doğrudur ve değişmez bağlamında bir hamle değildi. Tam ters, ikinci bir uzatmayı vererek ortamı yumuşatan ve aynı zamanda onlara gerekli bilim kurullarından ve belediyelerden e, onay alındığı sürece bu değişiklikleri yapabileceğini onay veren bir tutumdu. Ki ben de bunu doğru bir tutum olarak görüyorum. E, tabii bunun yanı sıra biliyorsunuz e, aynı gün bu toplantıdan sonra bir emirname yayınlandı. E, bu emirname daha sonra gün içerisinde e, açıkçası e, bizim de haberimiz olmadan çok da koalisyonun ruhuna uymayacak şekilde Başbakan tarafından e, şehven yayınlandığı gerekçesiyle geri çekildi. Tabii burada da hukuki bir durum söz konusu. E, işte yanlışım yoksa Şehir Planlamacıları Odası e, bir ara emri başvurusu yaptı. Bu ara emri de şuydu. Bu emirnameyi yayınlayan, e, hazırlayan İçişleri Bakanlığı sadece yayınlama yetkisi Başbakanlıkta. Bu ne demek? Bunu yayınlama yetkisi haricinde geri çekme yetkisi Başbakanlıkta olamaz görüşü var. Bu konuda da ara emri e, gündeme gelirse bizim ilk sunduğumuz emirname yürürlükte olduğunu e, görebileceğiz. Tabii takdir e, yargınındır. E, oradaki sıkıntı neydi? E, orada kazanılmış haklar konusuyla ilgili bir sıkıntı vardı. Kazanılmış hakların imar planı emirnamenin içinde olması gerekliliği tarafımıza iletildi. Biz de bunu zaten özellikle dörtlü toplantıda az önce bahsettiğim kişilerden oluşan daha önceki iki emirnamede yer aldığını ve bu maddeye ara emri alındığını, bu yüzden yargıya ve mahkemeye saygı için bu maddenin çıkarılması gerektiğini, aksi halde hiçbir şey değişmeyecek, ara emri alınmış bir madde tekrardan yürürlüğe konulacak. Bu konuda konsensusa varıldı. Her ne kadar farklı kesimler bu konunun konuşulmadığını gündeme getirse de veya daha açık konuşacak olursak birkaç siyasi manevra ile işte kandırıldı mı cümlesini kullanarak, ki bence çok da yakışık alan bir cümle değil. Bu dediğim gibi ilgili bakanların, başbakanın, başbakan yardımcısının olduğu bir ortamda konuşulan ve üstünde anlaşılan olması gereken bir maddeydi. E, bu bağlamda da biz gereğini yaptık. Şimdiki süreç e, açıkçası ara emrini e, bekliyoruz. Biz e, savcılık makamıyla da görüştüğümüzde ve bu durumu aktardığımızda savcılık makamı da bize e, doğru olanın bizim yaptığımızı e, kararın ve tutumun olduğunu bize aktardı. Şimdi büyük ihtimal e, bugün yarın ara emri konusu da e, bağlanacak. Tabii bu siyasi olarak iki ortağa da gerdi mi? Gerdi. Ancak şunu unutmamak lazım. Biz her zaman şunu söyledik. İcraat yapabildiğimiz ve halka verdiğimiz sözü tuttuğumuz oranda bu koltuklarda kalacağız. Ee, Durup da bunu imzalamazsanız hükümeti bozarız demedik. Gelin diyalog yolunu açalım, gelin ortak paydada buluşalım. Sizler de bize taahhüt ettiğiniz gibi kendi düşüncelerinizi bilimsel olarak hayata geçirdiğiniz takdirde bu imar planına e, değişikliğe gidelim dedik. Şimdi süreci bekliyoruz açıkçası. Ee, tekrar ediyorum, burada ne Halkın Partisi'nin, ne Ulusal Birlik Partisi'nin veya diğer partilerin önemi yok. Önemli olan bu planlı yaşamı artık bu hayata geçirmek. Çünkü emirnamelerin geçmişine baktığımızda, özellikle Dipkarpaz ve diğer Esentepe ve diğer bölgelere baktığımızda maalesef emirnameler hayatımıza girmiş ama çıkmamış. Şimdi o bölgeye devamlı gittiğinizde insanlar hala daha bundan dem vuruyor. Çünkü gerekli adım yapılıp imar planları hayata geçirilmemiş. Kimse bu konu üstünde kafa yormamış. E şimdi eğer biz bu konuda tüm paydaşlarla e, yüz elliden fazla görüşmenin yapıldığı bir ortamda bu planı hayata geçiremezsek bu sadece Halkın Partisi'nin ve hükümetin zararına değil, toplumun ve özellikle Mağusa, Yeni Boğaziçi ve İskele'nin zararına olacak olan bir adımdır. Ee, tahminim ve hissiyatım sağduyunun galip geleceğiyle ilgilidir. Kişisel olarak e, bazı kişilerin kendi çıkarları uğruna e, bu planın önüne takoz koyma niyetinde olmamalıdır kimse. E, gerek başbakan gerek başbakan yardımcısı bu konuda dirayetli durmalıdır. Hiçbir plan yüzde yüz konsensusla çıkmaz, hayata geçmez. Bu bağlamda e, asgari müşterekte, maksimum verimlilikte e, bu planı hayata geçirmeliyiz. Dediğim gibi bunu siyasi olarak manipüle eden, bundan bir kriz çıkarmaya çalışan veya kendi rant düzenini devam ettirmek isteyen kişiler olacaktır ve bu sesler sesini yükseltecektir. Bence bunlara kulak asmadan toplumsal menfaati ön plana alacak e, kararları alıp hayata geçirmeliyiz.
E, tabii efendim bir yandan da Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaşıyor. E, geçtiğimiz günlerde siz de görmüşsünüzdür, Y D P'nin iki seçim birleştirilsin diye bir çağrısı oldu. E, Halkın Partisi olarak sizin bu görüşe bakışınız nasıl acaba?
Yani şu an ortada herhangi bir hükümet bozulması veya bunun akabinde hükümet bozulsa bile alternatif hükümet kurma denemelerinin olmadığı bir yerde zaten yasal olarak da erken seçime gitmenin çok mantığı yok. Önce hükümet devam ederse zaten gerek yok. Hükümet eğer bozulursa biliyorsunuz Cumhurbaşkanı yetkilendirme yapar, görevlendirme yapar. Değişik kombinasyonlarda bir hükümet kurma arayışına gidilir. Bunun olmadığı zaman bir erken seçim söz konusu olur. Bu yüzden şu an için bunun gündemde olduğunu düşünmüyorum. Parti olarak da bu konuyu görüşmedik açıkçası. Mevcut hükümet devam ettiği sürece biz icraatların hayata geçmesi noktasındayız. Erken seçim veya seçimin Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle beraber yapılması konusunda şu an için Olgusal olarak bir e, olay sonuçlanmadığından e, bizim herhangi bir görüş söylememiz çok doğru olmaz. Parti içi değerlendirme yapar mıyız? Evet, e, bu akşam olağan parti meclisimiz var. Rutin parti meclisimiz. Orada gündeme gelirse konuşulabilir. Ancak bir de şöyle değerlendirmek lazım. Biliyorsunuz iki bin on dört yanlışım yoksa yerel seçimlerinde referandum, yerel seçim ki yerel seçimlerinde muhtar, aza, belediye meclis üyesi, belediye başkanı derken bir sürü oy pusulası oldu ve o zamanki anayasada gerektiği gibi tanıtılmadığından dolayı, halka anlatılmadığından dolayı geçer almamıştı. Şimdi önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde yargıyla ilgili bir de anayasa referandumu var. Bunun yanı sıra hem bu konu hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem de bunun yanı sıra ekstra bir genel seçimin yapılması ne kadar sağlıklı olur? Bunu iyi irdelemek lazım. Ee, tabii diğer partiler kendilerince farklı hesaplar yapabilir. Ee, Sayın Erhan Arıklı'nın e, gerek parti içinde son dönemlerde gördüğümüz bir takım sıkıntılardan dolayı aday olmama durumu var Cumhurbaşkanlığına. Aldığımız duyumlar böyle açıkçası. Ee, bu bağlamda Cumhurbaşkanlığına aday olmayı iptal edip kendisini e, genel seçime e, yönlendirecek bir manevra olarak görüyorum. Siyasi kendi tercihleridir, saygı duyarım. E, ama e, az önce saydığım nedenlerden do- dolayı şahsi görüşüm daha partide konuşulmadı. Aynı anda bu seçimlerin yapılmasının amaca hasıl olacağı konusunda farklı düşünüyorum ben.
Bir de efendim son zamanlarda Cumhurbaşkanı Sayın Akıncı ile e, Dışişleri ve Başbakan Yardımcısı Sayın Özersay arasında söylemlerin giderek sertleştiğini e, görüyoruz. E, sizce e, bu tartışmaların alevlendirilmesi e, seçime yönelik hamleler olabilir mi?
Şöyle, önce o tartışmaların nasıl başladığına bakmak lazım. Biliyorsunuz bir takım görüşler basına yansıdı. Doğalgaz konusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin belirli şartlarda işte doğalgaz konusunda Cumhurbaşkanı'nın himayesinde doğalgaz politikalarının konuşulacağı, ancak bunun yanı sıra doğalgazın paylaşım konularının da Dışişleri Bakanlığı seviyesinde devam edebileceğini düşündüğü bir deklarasyon, bir e, halka açıklaması vardı ki bunun üzerinden açıkçası son zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanı'nın, üzülerek söylerim bunu, devamlı surette bir e, mağdur edebiyatı ve bu bu gibi e, düşünce ve fikirleri farklı lanse edip bir germe politikası var. Bunu doğru bulmam. Çünkü e, kendisinin devamlı surette ben seçilmiş Cumhurbaşkanıyım demesi ki biz buna saygı diyor, duyuyoruz. E, bu hükümette ve kabinede yer alan kişilerin de seçilmiş bakan olduğunu unutmaması lazım. E, bir diğer konu, kendi ülkenin yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, makamlarına e, bir şekilde güvenmek ve saygı duyulması lazım. E, eğer Rum tarafına, biliyorsunuz Rum tarafı doğalgaz konusunda Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'yla bir e, görüşmemiz olabilir açıklamasından sonra e, Rum, Rum tarafının e, Dışişleri Bakanı'nın açıklamasında Türkiye ne demiştir? E, sizin muhatabınız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Kudret Özersay e, ki doğru bizim istediğimiz, Kıbrıs Türk'ünün istediği işte o kendi ayakları üzerinde durmak ve kendi kendimizi yönetebilme e, sözümüzü destekleyen bir açıklamaydı. Bu açıklamadan sonra Sayın Akıncı'nın yaptığı çıkışı açıkçası anlamsız. Biraz daha açarsak e, biraz seçime yönelik bir hamle. Çünkü niye? Biliyorsunuz e, Sayın Cumhurbaşkanı da gerek diğer sol partilerde her zaman federasyon tezi üzerinden e, Cumhurbaşkanlığı makamını irdeleyen, bu konuda topluma belirli vaatler veren ve göreve gelmeleri halinde federasyonda mutlu sona ulaşacaklarını ve bu bağlamda adım atacaklarını deklare eden kişilerdi. Bu, bu konuda ve bu bağlamda halktan oy istediler ve seçildiler ve şu an Cumhurbaşkanı'dır Sayın Akıncı. Ancak son açıklamalara, özellikle son bir yıldır yapılan açıklamalara baktığımızda federasyon görüşmelerinin tıkanması, daha doğrusu sonlanması ve büyük ihtimal bu konuda bir adım atılamayacağını görmesinden dolayı siyasi olarak daha farklı bir e, konulara girmeye ve kendini konumlandırmaya çalışıyor. Ben e, tekrar ediyorum, bu ülkede, bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde bu ada insanı gerginlik politikalarından hoşlanmaz. E, sıcak insanlardır, hoşgörülü insanlardır. E, biz siyasetin, politikanın, vizyonların konuşulacağı bir Cumhurbaşkanlığı seçimi hayal ediyoruz ve bu kısır döngüye, kısır çekişmelere girmek istemiyoruz. E, açıkladım. Sayın biliyorsunuz Kudret Özersay Dışişleri Bakanlığı da bu konuda bir açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde. Olayın aydınlığa kavuşulması ve neyin murat edildiğini açıklaması bağlamında. Ee, biz Ekim iki bin yirmide yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde gerginlik üzerinden veya kutuplaştırıcı siyaset üzerinden değil, vizyonların, e, bu ülkeye kazandırılacak e, icraatların ve düşüncelerin yarışmasını düşünüyoruz ve bu bağlamda da hareket etmeye devam edeceğiz.
E, tabii Cumhurbaşkanlığı seçiminin yanı sıra e, son dönemlerde gündeme gelen başka önemli bir konu daha var e, Yenal Bey. E, Kuzey Kıbrıs'a özgü bir, özgü bir başkanlık modelinden e, bahsedilmeye başlandı ve bu konuda hem akademisyenlerin e, hem çeşitli siyasilerin artık e, Kuzey Kıbrıs'ta e, Kuzey Kıbrıs'a özgü bir başkanlık sistemi olması gerektiğine yönelik e, söylemleri var. Halkın Partisi olarak sizin bu başkanlık sistemine bakış açınız nasıl acaba?
Şimdi başkanlık sistemi başlı başına e, Çok geniş tartışılması gereken, dediğiniz gibi e, bu konularda uzman e, kişilerin, hukukçuların, eğitimcilerin, siyasi partilerin, siyasi parti geçmişi ve siyasi tecrübesi olan kişilerin oturup tartışacağı uzun soluklu bir iş. Ee, başkanlık modeli gerekli mi, gereksiz mi, olacaksa nasıl olacak, hangi modele uyarlanacak veya kendimize özgü bir model mi ortaya çıkacak? Bunu iyi tartmak lazım, ölçüp biçmek lazım ama biz her zaman ilk adımı unutuyoruz. Birinci adım mevcudu tüketmeden diğer yeni bir modeli konuşup konuşmamanın e, gerekliliğidir. Yani biz şu an mevcudu tükettik mi? Yani bu parlamenter sistemde mevcut Cumhurbaşkanlığının yapısında mevcut tükenmiş mi? Eğer tükenmişse hangi konularda tükenmiştir? Partizanlık, diğer konular, diğer anlayışlar, Cumhurbaşkanı ve e, hükümet arasındaki kopukluk, bunlar tartışılır ama şunu unutmamak lazım. Ee, önemli olan sistemi değil bence, zihniyetlerin değişmesidir. Eğer talep hükümete gelen partilerde e, kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun halkın beklentisi ve talepleri e, aynı yönde ise, negatif olan konulardan bahsediyorum. E, aynı yönde talep ve beklentiler devam ettikçe ve Kıbrıs Türk siyasi tarihi de bu kısır döngüler içinde e, devam edecekse mevcutu değiştirsek de bir sonuca ulaşacağımızı düşünmem. E, mentalite farklı olması lazım. Partilerin e, hem kuruluş amaçları hem de verdikleri hizmetin değişmesi lazım. Partizanlıktan arınıp bölgecilikten uzak, gerçekten toplumsal menfaati düşünen bir e, yapıda siyasetin e, devam etmesi lazım. Eğer bunlar olmadıkça, tekrar ediyorum, sistem değişikliğinin bir sonuç getireceğine inanmam. Bunları tüketirsek e, ve yanına birkaç daha tutarlı madde eklersek, evet tabii ki biz de oturup konuşuruz, kendi görüşlerimizi, katkımızı koyarız. Ama biliyorsunuz başkanlık sistemi belki de iki binli yılların başından beri, özellikle Annan planından sonra Güney'de de biliyorsunuz farklı bir başkanlık sistemi var. Ee, o modele evrilip veya ona yakın olup aynı şekilde adanın iki tarafında da aynı yöntemin devam etmesi konuşuluyor ama e, iş ciddiye bindiğinde bence kimse daha sorumluluğu almış değil. E, alacak gibi de görünmüyor. Aradan neredeyse on altı yıl geçti. Aynı konuşmalar, aynı tartışmalar. Belirli seçim öncesinde işte Cumhurbaşkanlığı veya genel seçimler öncesi hep gündeme geliyor. Herkes kendi fikirlerini söyleyip orada kalıyor. Ee, dediğim gibi doğru olan mevcudun tükenmişliğini görüyorsak ve bu tükenmişlikleri aşamadığımızı görebiliyorsak o zaman bunu konuşmak e, Ve bunu konuşurken e, şahsi görüşüm kendimize has bir sistemin ortaya çıkarılması. Ha, bir diğer nokta, mesela seçim sistemini değiştirdik ama son genel seçimlerde bu seçim sisteminin sandık bazında ne kadar zor işlediğini gördük. Ee, biz seçim sistemi içerisindeki bir maddeyi bile değişemedik şu an. E, hal böyleyken bu konuda bile e, daha adım atılmamışken komple bir anayasal sistemi, e, yani başkanlık sistemini ülkeye kazandıracağını iddia edenlerin veya bu konuda sonuca varılması gerektiğini düşünenlerin de e, diğer bu küçük nüanslara da dikkat etmesi lazım bence. Önemli olan istek ve iradedir. Gerçekten toplumdan böyle bir istek gelirse o baskıyı zaten hissedersiniz. Bu konuda olması gerektiğini düşünen partiler de gerekli çalışmayı yapar, sunar, oturup tartışırız. Bir örnek işte imar planında nasıl ki böyle bir iradeye sahip olduğunu gösteren Halkın Partisi bir yıl, bir buçuk yıl boyunca bunu toplumun tüm paydaşlarıyla konuşup, tartıştırıp, asgari müşterekte anlaşıp halkın onayına sunduğu gibi bu anayasa e, sistem değişikliği de aynı silsileyle yürümesi lazım.
Ee, tabii efendim bir yandan da e, bildiğiniz gibi on Mart tarihi itibariyle e, ilk koronavirüs vakasının ülkemizde görülmesinin ardından e, hem kara sınır kapılarımızı hem de hava tüm sınır kapılarımızı e, kapattık. bir Temmuz itibariyle de kapılarımızı açtık ve artık yavaş yavaş e, ülkemize gelişler başladı.
Evet.
E, ancak tabii bu süre içerisinde e, Rum tarafının e, sınırda e, ülkemize yabancıların girişini engellediğini gördük ve aynı zamanda da e, bazı yerlerde mevziler konuşlandırdığını gördük. E, bu konudaki görüşlerinizi de alabilir miyiz? Sizce e, Rum tarafı e, giderek bu hamlelerini sertleştirecek mi? Bir gerginlik ortamı mı yaratmaya çalışıyor?
Şimdi mevzileri anlam anlamlandıramadığımızı söylemek lazım. Yani hangi amaçla oraya geldiği, e, ne güdüldüğü, özellikle böyle bir dönemde e, sağlık açısından Güney ve Kuzey'in daha çok işbirliği yapması gereken bir dönemde mevzilerin hangi amaçla oraya konuşlandırıldığını bence e, Güney izah etmek zorundadır. Ha, bu da bize açıkçası şunu gösteriyor. Yani bu zor dönemde bile bazı şeyleri paylaşamıyorsak veya işte sınır kapılarındaki geçişi biraz daha zorlaştırıp e, ekonomik olarak kuzeyi ablukaya almayı düşünüyorsa e, Rum tarafı, bunu hem Güney e, farklı değerlendirmesi lazım hem de işte içimizde e, devamlı suretle federasyon olmazsa olmaz, e, paylaşıma dayalı e, Bir federasyonu istiyoruz mantığına e, devamlı surette destek veren kişilerin de irdelemesi lazım. İşte bizim dediğimizde bu. Ortada bir güven duygusu gelişmedikçe hiçbir şeyi şu an için paylaşamazsınız. Var olan görüşmeleri destekledik mi? Evet, geçmişte Halkın Partisi B M parametreleri çerçevesinde atılacak adımları desteklediğini söyledi. Ama Crans Montana sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisinin de telaffuz ettiği gibi e, bu benim neslimin son denemesidir dediğinde de biz orada kendisiyle hemfikir olduk. Niye hemfikir olduk? Çünkü iki toplumun da federasyondan anladığı farklı. Yani kuzeyin federasyon temelli bir çözümde anladığı farklı, güneyin federasyon temelli e, bahsettiği bir çözümden anladığı farklı. Bu bağlamda iki toplumun da aynı aynı seviyede, aynı görüşme parametreleriyle, aynı şekilde, aynı yöntemle bir sonuca varamayacağını defalarca dile getirdik. Bundan sonra yapılacak her açıklama bizim için statükoya eşdeğerdir. Bu cümle biraz tepki aldı. Statükoculuk değil dediğimiz. Eğer mevcut şartlarda aynı şekilde görüşme yapmaya çalışılırsa yine sonuç alamayacağımız benzer. Biz mevcut durumu kabul etmiyoruz şu an kuzeyde. Ancak dediğim gibi bu federasyon çatısı altında yapılacak olan görüşmelerin de aynı yöntemle yapılmasının da bir sonuç alamayacağı, tekrar bir elli yılımızı çalacağı ve statükoya hizmet ettiğini deklare ediyoruz. Bu bağlamda paylaşıma değil, işbirliğine dayalı bir yöntem bu ülke topraklarında denenmek zorundadır. Ee, Güney'in son zamanlarda yaptığı bu hamleleri kınıyorum ve bunun iki toplum arası oluşacak olan, bu zor zamanlarda özellikle oluşacak olan güvene de daha da kalıcı hasar verdiğini düşünüyorum. Gerek mevzi konusu, gerek sizin az önce söylediğiniz güneyden kuzeye olacak olan geçişlerde olabildiğince ipleri gerip e, şartları zorlaması. E, bunu dıştan bakan tarafsız bir göz, bunun ekonomik olarak kuzeye nefes aldırmamak amaçlı yapıldığını görebilir. E, takdir bence iki halkındır. Yani e, özellikle dediğim gibi iki bin yirmi Cumhurbaşkanlığında belirli savları savunan kişilerin bu konulara da cevap vermesi gerekir. E, tabii ki bu ada üstünde bir anlaşmanın, kalıcı bir anlaşmanın tohumlarının atılmasını biz de istiyoruz ama gerçekleri de görmek lazım. Rum tarafının zihniyetini de anlamak lazım. Bu yüzden bir görüşme veya bir vizyon ortaya koyduğunuzda bu öngörüleri görerek hareket etmeniz gerektiğini de vurgulamak lazım.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ben de, ben çok teşekkür ederim.
Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarının bugünkü konuğu Sayın Yenal Senin'di. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.